Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Bugün sizlerle beraber diye yayında bir kişi var. Tahmin yorum yay. Ve hoppa. <laughs> Neden YouTube'a geri döndün? Ay, dönmüyorsun.
Çünkü
Çünkü evet.
Okullar açıldı. Ödevlerim çok. Ve yurt dışındayım. Yurt dışı hattım var ama dışarı çok fazla çıkamıyorum. En son bir hafta 2-3 gün önce mi ne video attım. En son 91 aboneydim. 85'e düştük. O yüzden video atmayacağım.
Arkadaşlar ben bir ayda 32 abone oldum. Teşekkürler.
Ben bir ayda 20 abone.
Ben diğer hesabımda bir ayda arkadaşlar aynen ben de 25 falan olmuştum. Ve ben Musa'dan önce YouTube kanalı açtım.
30 oldu. 32.
Ama onun eski YouTube kanalı bayağı bir eski. Onu da annesi açmış.
Yok kuzenim.
Yok, seni açmış. O yüzden arkadaşlar.
Hangi kanala YouTube video atacağımı şaşırdım.
Ama en iyi kanayı neydi adı? Evet. En iyi kanalının ismini bilmiyor musun?
<laughs> Video atmıyorum, bakmıyorum.
Arkadaşlar Musa 1903 yazın çıkıyor.
Hayır, Musa 1903.
Yazın çıkay ve Musa'ya da abone olmayın. Abone olmayın dedim. Abone oyun. Çünkü onunla da beraber YouTube çekiyoruz.
Aylardır beraber video çekmiyor.
Aynen arkadaşlar 30 ay açıyı bir en az zaten 30 ay açılmadan önce bir ay sonra Musa gitti. Çünkü otuyu yurt dışında çıktı. Çok zeki olduğu için devlet o tutuyor. Çaktırmayın, çok zeki değil. <laughs> Şaka.
Yani yarım akıllıyım.
<laughs> Öyle arkadaşlar. Geri döndüğün için arkadaşlar Herkes Musa Type yazsın yorumlara.
Geri döndüm yani. He, yorumlara
Açayım. Ben senin gibi tafa. Ben attığım zaman açık oluyor hep.
Oğlum ben açmayı unuttum.
<laughs> Arkadaşlar Musa'nın da çok iyi videoları var. Yalnız artık Brawl Stars yok yok çeken YouTube'culara para cezası da çekmiş. Mantiyaf falan.
Niye?
Bilmiyorum.
Allah'ım.
Haberlerde duydum arkadaşlar.
Eski numaramı yazdı ya.
O yüzden ama bizim Mantiyaf da var. Brawl Stars da var.
Brawl Stars'ı bıraktım.
Ben de.
Çekiyorum.
Ben yok yoksa da yalnız para cezası varmış. Arkadaşlar dersin ödeyiz.
Yani annemiz bizi dövecek de.
He, annemiz bizi dövey.
Yani
Ama YouTube'usu bırakır mıyız?
Hayır.
Madem kaç 7 aydır yaşıyoruz.
8 ay. Ben sen bir.
He?
Bir yıl oldu sen.
Benimki mi?
He.
Ben bakmıyorum arkadaşlar.
Seninki bir yıl oldu, benimki 8 ay.
Ha. Ben bundan içi...
Ben eski kanalıma, yani çok eski kanalıma video atsaydım ben şu an 1000 abone falan.
Sanmam. O kötü tanaydı. Ama arkadaşlar şöyle.
Edit yapmayı sen öğrettin bana.
Ne?
Edit yapmayı senin sayende öğrendim.
<laughs> Edit yapmayı öğrettim arkadaşlar Musa'ya.
Onun sayesinde
ve ekran kaydı da aymayı öğrettim. Ekran videosu aymayı.
Bilal onu öğretti ama bende ses çıkmıyordu şey.
Aynen, ben açtım arkadaşlar onu. <coughs> Yani daha kolay video çekebiliyor. Tabletten oynarken falan şey yapıyordu. Kendi telefonundan çekiyordu. Artık öyle bir durumu yok.
Evet, tabletten
Arkadaşlar zaten ben bir kamera alacağım. Telefondan çekiyor şu anda, evet.
Şey, annem bana dedi 1000 abone olunca sana kamera alacağım.
<laughs> Musa'nın annesi şöyle söyleyeyim. Bir şahit oluyor. Mesela 1000 abone oldunuz kamerayı. 100 abone oldu ya Musa.
Evet.
Bizim yüzümüzü gösteriyor.
Yo, ailemin.
Ailesinin. Mesela 100 abone olunca ailesinin yüzünü gösterecek. Ben 100 aboneyim, göstermedim. Ama 100 abone olduğum için bir kişisine şey verdim. Neydi onun adı?
PlayStation.
Yok.
Ay işte bıçak.
He, bıçak arkadaşlar. Oyuncak bıçak. Yani şey sanmayın.
Arkadaşlar, o bıçağın tarağını vereyim size 95 abone olunca.
<laughs> Bak duydunuz mu? Arkadaşlar. Ama yalnız yoldan birisine geçerken soyacağım. Ben pencereden attım. Birisine derken de gidecek.
Allah.
Ben şöyle üste falan çıkar.
Ben oraya çıkam.
Niye?
Ya şuraya dedim zaten. Keşke kar yağsa da karda video çeksek alsan.
Bir daha de.
Kar yağsa da halı sahada video çeksek.
Yalnız saçını sarıya boyattı arkadaşlar Musa.
Maviye boyattım, yeşil oldu, yeşilden sarıya döndü.
<laughs> Gerçekten
Evrim geçirdi.
öyle bir tayışık bir kötü boya olmaz. Mavisi mor gibi, yeşili
Yo, mavi kapalı mavi.
çok kötü oydu arkadaşlar ama şimdi bu sayı biraz daha iyi oymuş.
Evet. Yani 150 liraya dolandırıldım.
150?
Annem aldı boyadı oğlum boya.
Arkadaşlar 150 otayda pay değil yalnız.
Ama boşa gitti.
<laughs> Evet arkadaşlar 200 lira bizim için pahalı ama anneyimiz babayımız için hiçbir şey.
<laughs> Oğlum bizim o okulda kantinde hamburger pizza var.
Yo.
Pizza perşembe günleri hamburger tabii.
Kaç liraydı?
Hamburger atmış, pizza da atmış.
Arıyor muydun?
Pizza alacaktım, ondan sonra buraya geleceğimizi öğrendik.
Hı.
Öğrendim, ondan sonra annem okula göndermedi. Yiyemedim. Ama hamburgeri yedim.
Arkadaşlar ne güzel bir oturmuş oğlum. Bizi de açıyor ya.
Ama ilkokulların okulunda okuduk çünkü bizim okulda tadilattaydı.
Ha.
Depreme karşı önlü.
Annem aydı.
Evet. Eski okuluma mı gitsek?
Detayım.
<laughs> Yo, bakmaya mı?
He. Arkadaşlar işte oturun ismini vereyim misin?
Şura işte.
Arkadaşlar bizim oturumuzun ismi Yavuz Sultan Selim Ortaokulu.
İlkokul, ortaokul. Ve artık geç çıkıyorsunuz.
Evet arkadaşlar biz geç çıkıyoruz. Size de aynıydı.
Biz sabah 6.30'da kalkıyor. 7'de evden çıkıyorum, servis bekliyorum.
<laughs> Taç. Arkadaşlar 6.30'da tartıyor ya, 7'de çıkıyor ya, servis bekliyor ya. Saat kaçta diyorsunuz eve?
12 12.20 geç evden okuldan çıkıyor. Eşeğe 12.30'da eve varıyor.
Ya nasıl kaç ders işliyorsunuz?
Ha?
Kaç ders işliyorsunuz?
7.
Ya nasıl?
Evet, 7 ders işliyor.
5 saatte 7. Tenis yok o zaman.
Teneffüs ders yarım saat.
Ya nasıl?
Teneffüs 10 dakika.
Ha. Bizim için de teneffüs arkadaşlar 15 ya da 20 dakika.
Şey sizin şeyde neydi ikinci ders 20 dakika teneffüs.
He. Arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Okulda kavga ettim ben.
Hı. Anlat bakayım.
Bir tane çocuk bana şişko dedi.
<laughs> Dövdün değil mi?
İki ders boyunca onu kovaladım. Ondan sonra zil çaldı, onu aldım fırlattım yere. Tekmeledim. Tam yumruk atıyordum.
Hı.
Hoca geldi. Sonra hoca bizi sınıfa götürdü. Ondan sonra şey hocanın arkası hoca gitti bana yine şişko dedi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ondan sonra ne yaptım biliyor musun? Aldım kafasını sıraya vurdum, yere düştü.
Sen bir ay Musab aynı sınıfta biz değiliz.
Biliyorum.
Ve arkadaşlar dün maç yaptık sınıf arası.
Sizi
Yo bir şey bir fark diye. O da ay şey çocuk yay gittiği için maçı sona erdirdik arkadaşlar. Yoksa biz o maçı yeniyorduk.
nereden biliyorum? Kim gitti?
Dört yüklü bir çocuk gitti, top onundu. Sonra da maç bitti. 11'e 10 bitti maç. Yenildik.
Belki ben olsaydım.
Değişebilirdi.
Evet. Kaleye geçelim.
Ağlayamazsaydım.
Oğlum sinirden ağlıyorum ben.
Ben de. Dün düştüm bir vay ya arkadaşlar.
Ne bakayım.
Tam yok oğlum, bir şeyim yok, bir şeyim yok. Bence bir videomuzun daha sonuna diyeyim.
Gelelim.
Kapanışı sen yap. Ben nasıl yapıyorum?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ve
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
hayır. Aytaş yapamadı.
Ben böyle yapıyorum.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bay bay.